Taşlar döktüm senin için ya, ya. ya. Bakar durur kalbime Yine düştün hayalime ya. Sevdan ettim kalbime Derin senin için yar ya. Bakar durur malbüme Yine düştün hayalime Sevdan ettim Allah. kalbime Derin ettim senin için ya, sen Sensiz yaşıyorum yaşam. sana Sensiz bir anim Allah Gözlerimden damla damla Yaşlar döktüm senin, senin.